varsa konuşmanın yararlı. Aynen. alakalı değil mi bu? Evet. İmza şey sahte senet bu mu? Yok hayır bu başka senet. Ortada kendi şirketini aktarıyor, kendi borçlarını, kendi şahsi borçlarını ödüyor. Bu yapılacak, yapıldığı iddia yani edilen alakalı herhangi bir işlem yapılmıyor. O para bütün şüpheliler arasında dönüp doluşuyor. Bir nevi paylaşılıyor. Müvekkilin buraya iş yapmak için gelmiş. E, tanıdık bir arkadaşının yönlendirmesi sonucu e, şüphelilerle tanışıyor. Ve şüpheliler kendisine e, maske, eldiven gibi bir takım e, sağlık ürünlerini temin edeceği e, gerekçesiyle kendisinden para alıyorlar. E, bununla ilgili olarak da e, müvekkile sahte CMR belgeleri, sahte sertifikalar, sahte bir takım gümrükte malların yola çıktığına dair fotoğraf ve videolar gönderiliyor. Şüpheliler tarafından. Müvekkil de bunlara e, itibar ederek bunların gerçekten e, yurt dışına malların gireceği geleceğine inanarak şüphelere para gönderiyor. Ee, ancak bu e, işin sonunda mallar gelmediği gibi müvekkil bu malların geleceğine inanarak yurt dışında birçok büyük firmayla iş yapan e, biri kendisi. E, yurt dışındaki müşterilerine mahcup oluyor. Onların zararını gidermek zorunda kalıyor. E, mallar gelmediği için burada mağduriyeti oluyor. Biz bununla ilgili olarak e, şikayette bulunduk. Ee, şüphelerin e, bir kısmı yakalandı, dördü tutuklandı. Haziran ayından beri de tutuklular. E, bir kısmı firar durumda, e, yakalanmak için gerekli işlemler devam ediyor. Ee, şu an için soruşturma aşamasında müvekkilin burada olmadığı dönemde, tatil için yurt dışına gittiği dönemde sanki buradaymış ve bir, şüphelerden birinin eşini tehdit etmiş gibi, e, silah dayamış gibi e, bir gerekçeyle e, şikayette bulunuldu karakola. Tabii müvekkil e, ülkeye giriş çıkış e, ve işte e, uçak biletlerini gösterip burada ifadesini verdi. Burada olmadığı ortaya çıktı. Bununla ilgili olarak bir e, tahkikat geçirdi ama onun sonucu da zaten olumsuz sonuçlanacaktır. Çünkü müvekkil zaten burada değildi o süre zarfında. E, böyle bir iftirayla karşılaştı. Onun dışında e, bir takım adına e, sahte senetler e, gerçi yapılıyor ve bu sahte senetler imzası yok. Bunlarla ilgili olarak bir takım icra takiplerine maruz kaldı. Bununla ilgili olarak da gerekli ceza ve hukuki prosedürü başlatacağız. E, yeni gerçekleşmiş bir olay. E, bu süreci başlattıktan sonra ortaya çıkacak ama えー borçlular ve diğer e, olayların geliş aşaması itibariyle biz onların işin içinde olduğunu düşünüyoruz. Çünkü müvekkilin herhangi bir şekilde bir senede imza atmışlığı yok. E, ancak böyle bir mağduriyetle karşı karşıya. Evet. Müvekkilin Türk Adaleti'ne karşı güveni tam. Özellikle şüphelilerin dosya kapsamında tutuklanması bu e, güveni daha da perçinledi zaten kendisinin. Biz açıkçası bu dosyanın e, Türkiye'nin uluslararası anlamdaki e, hukuk imajı anlamında da önemli olduğunu düşünüyoruz. Çünkü e, yurt dışında çok büyük işler yapan biri kendisi. E, Türk Adalet altına güveni tam e, bu işin sonunda e, bir an önce iddianamenin düzenlenerek dava açılıp ve bu davanın sonunda en ağır cezayı alacaklarına dair inancı tam e, keza e, ödediği paralarla alakalı olarak da hukuki anlamda geri alabilmek için gerekli işlemleri başlattık. Evet. Baba, voilà. je suis venu en Turquie il y a 2 ans euh, après avoir été à la retraite pour la, la course automobile. Je suis un ancien coureur professionnel dans l'automobile. Euh, J'ai voulu changer un, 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 de, de vie et de pays. Euh, J'ai plusieurs compagnies en Europe, euh, des compagnies dans l'import-export, dans l'automobile, dans les, les collections de voitures. Je suis venu ici parce que la Turquie m'a toujours plu. Mon père a travaillé avec la Turquie pendant à peu près cinq années, euh, avec Renault Turquie. Euh, J'ai commencé à ouvrir une compagnie d'import-export avec la Turquie euh, et la France, le Portugal et l'Espagne. Euh, après avoir démarré euh, ces affaires-là, j'ai commencé à avoir quelques problèmes euh, avec un gang un peu organisé. Euh, oui, comme je vous l'ai dit, il y a eu un, un gros problème avec ces gens-là. J'ai été porté plainte contre deux compagnies. Euh, ils m'ont à peu près volé à peu près 2 millions d'euros. Euh, après, ces personnes ont été arrêtées, ont été en prison. Il y en a encore deux qui sont recherchés, peut-être un peu plus, parce qu'on n'a pas tout le dossier encore qui est euh, terminé. Euh, après cette histoire-là, ils ont commencé à faire euh, deux complots. Un avec euh, la fille, la fille de, de mon ami qui est allée porter plainte en disant que j'étais venu devant avec un pistolet. Euh, et maintenant, récemment, il y a à peu près quelques jours, euh, ils ont commencé à faire un faux Sénat, euh, un faux chèque, euh, en Turquie à mon nom, avec ma signature. Et je ne sais pas. Où en est cette histoire J'espère que ça va. Jusqu'à présent, euh, j'ai quand même fait confiance à la justice, qui a quand même fait énormément bien son travail, notamment la police, le procureur de, de Izmir. Euh, maintenant, ce que j'attends, ce qui est difficile pour moi parce que je suis un étranger, je n'ai pas accès au mer euh, en Turquie, donc je, je voudrais passer un message et j'espère qu'il m'écoutera, Monsieur le Président Recep Tayyip Erdogan. Euh, on a besoin d'être euh, protégé. Je sais que vous êtes un homme qui est sensible à toutes ces choses-là. Euh, moi, j'ai toujours mis la Turquie euh, avec l'image bonne en Europe. J'espère que vous pourrez m'aider pour pouvoir accéder à cette aide et que vous apporterez l'aide nécessaire pour que ce genre de choses n'arrive pas aux étrangers, mais aussi aux Turcs. Bien sûr, je continue à travailler avec la Turquie, je continuerai à rester en Turquie, je fais confiance au gouvernement, à la police et, euh, et à la Turquie, j'ai envie de continuer à, à, à mettre cette belle image en, en, en Europe. Il euh, y a de très belles choses à faire entre la Turquie et l'Europe, j'en suis persuadé, c'est pour ça que je reste euh, et j'espère que l'histoire va continuer. Alors euh, récemment, euh, j'ai à peu près perdu au niveau de 2 millions d'euros. J'ai aussi perdu 7 millions de dollars de contrats avec l'Espagne, 3 millions de contrats avec la France, euh, 2 millions avec l'Angleterre et 1 million d'euros avec la, le Portugal. C'est quand même des belles sommes, mais malgré tout ce qui m'est arrivé, je vais continuer à travailler la Turquie, je vais rester ici et je fais confiance à la justice turque qui, j'en suis sûr, finira par stopper ce genre de, de gang. En fait, j'ai connu ces personnes-là via un ami que je connaissais qui faisait des études en, en France. J'ai connu il y a 15 ans de ça. Euh, il m'a présenté avec ces différentes usines, donc ces deux, ces deux personnes qui après finalement étaient un gang organisé. Après avoir toutes ces personnes ont été arrêtées, j'ai appris qu'il a malheureusement pris de l'argent lui aussi. Euh, je suis vraiment déçu, mais malheureusement, ça peut arriver. Mais, oh, Ağabeyin istenin. Kendi aralarında onun bana borcu vardı, onun bana borcu vardı o yüzden paralar aktarıldı demek için ben